Arkadaşlar selam. Merhabalar. Şimdi yeni bir indikatörden bahsedeceğim. Belki bunu kullanmak isteyenler olabilir. İndikatörümüzün ismi EMA RİBBON arkadaşlar. EMA RİBBON, yani hareketli ortalama buketi diye isimlendirebiliriz. Nasıl buluyoruz indikatörü onu göstereyim. Kapatalım şimdi. Şu artıya basıyoruz veya gösterge, FX göstergeleri buluyoruz. Buraya EMA RİBBON yazıyoruz arkadaşlar. Hareketli ortalama şeridi diye bakın şey de var. Ama ben şu EMA RİBBON FSK RYPT yazan işte kullanıcının yüklediğini daha başarılı buldum açıkçası. Bunu yükledik. Şimdi bu bizim ne işimiz? Mesela şu an endekste, şöyle küçülteyim. Bakın endekste. Endeksin bu tutamın nerelerine değdiğini gösteriyor. Bakın en sert dengelenmede bile birkaç 2023 Ocak'ta yaşadığımız en sert dengelenmede bile geldiği seviyeler şuralar bakın. Şuralara kadar gelmiş EMA Ribbon'un içinde. Son zamanlarda genelde ilk bandından veya ikinci bandından dönüyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Hatta 3'e mi yine yapmış? 3'e yine yapmış. Şu an yine bakın öyle bir durumumuz var gibi. Gene dengeleniyoruz. Anlattık bunu birkaç kere. İşte bu 9500'ler, 9600'ler civarı demiştik. İşte en üst banttan da dönebilir. Rakamlar da yukarıda yazıyor zaten tıklayınca bakın. İşte 9595, 9371, 9157 şeklinde belirtiyor. Şimdi endekste göstermez ama mesela hisselerde bunda dönüş sinyallerini nasıl alıyoruz onu anlatmaya çalışayım. Şimdi birkaç hissede bakalım. Mesela PRKAP dönüş sinyali. Bakın. Şu bakın şu boğulma var ya arkadaşlar, şurası şu boğulma. Ben buna boğulma diyorum. Tutam geliyor böyle alta doğru kepçelenip burada boğuluyor. Bakın şu boğulduğu yere doğru içine girdiğinde bakın ortalamaların içine girmiş tekrar. Ortalama içine girince yeniden şey başlıyor. Esasında çok farklı bir şey değil. Hani bizim anlattığımız yok işte Haşema'nın üstüne attı, EMA 5'in üstüne attığıyla aynı şey. Ama böyle belki buradan daha net fikir sahibi olacak arkadaşlarımız olabilir. Şimdi mesela PRKAP ne olmuş? Bakın PRKAP agresif olarak bu bandın altına kadar inip çok sert tepkiler alıp üstüne gidiyor mesela. Şimdi PRKAP'a böyle bakınca bandın altı kaç? 35.10. 35.10'a sert iğne yapıp ondan sonra pat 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 yukarı gidecek diye de belki yorumlanabilir. Hep iğne yapıyor bakın, kapanış yapmıyor ama yani iğne son zamanlarda iğne yapıyor. Kapanışı hep ikinci, üçüncü şeyde kalıyor. Seviyede kalıyor. Şöyle birkaç hissede göstereyim şöyle açmışken.
Mesela Kızılbük'te bakın bunda ne kadar ilginç. Şimdi bakın tutam yukarıya doğru şey yapmaya başlamış mı? Hani o boğuluyor, büklümleniyor ya, onu yapmaya başlamış mı? Bakın çok daralmış, görüyor musunuz? Ne kadar daralmış hareket. Ortalamalar birbirine ne kadar yakın. Bu şey indikatör birazcık bize onu gösteriyor. Yani kırıldı mı hepsi birden kırılır. Yukarı veya aşağı. Şöyle sıradan birkaç hissede göstereyim, anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bakın bunda da ortalama birbirine ne kadar yakın. Artık hepsi aynı iğnenin deliğinden geçer hale gelmişler. Görüyor musunuz? Bir kırsa bunları hepsini birden kıracak yukarı doğru. Yani şey yok. Direnç yok önünde esasında. Manas çok baktığımız, konuştuğumuz bir hisse değil, takip ediyorum ben ama. Pardüs. Bakın hep iğne deliğinden geçiyorlar. İşte bunlar hep böyle artık şey hisseler. Yani bir ufak bir harekete bakan hisseler. Dobur. Bakın o şey şurada olmuş bakın büklümlenme. Göstereyim. Şu an biraz önce hani boğum daralmış dediğim yer var ya, mesela şuralar gibi o hisselerde. Sonra aşağıda şöyle bir kepçeleme yapıyor. Gene bizim meşhur kepçe şeyi tanımı burada da gerçekleşiyor bakın. Şöyle bir kepçe hareketi yapıp boğulup yukarı doğru gidiyor. Sonra doburun hareketi böyle bakın. Şu an bakın ortalamalardan kopmuş durumda. Bakın ortalamalardan kopmuş ama burada tekrar ortalamalar toparlanıp şöyle toparlanıp yeni bir trend oluşturabilirler. Neredeki gibi? Şuradaki gibi arkadaşlar bakın. Ortalamalara hiç değmiş mi? Değmemiş. Yani belki herkesin bakış açısı farklı oluyor ya arkadaşlar indikatörlere. Ona belki bir şeyler anlatabilir. Ben şu an inceliyorum bunu. Sizlerle paylaşmak istedim. Bakın nerelerden dönüyor gibi hareket yapmaya çalışıyor Kutbo. En azından şeyinizi biliyorsunuz. Alt seviyelerinizi falan tespit ettiriyor size. Öyle bir havası var. Kristal varmış benim takibimde mesela. Bakar mısınız ortalamaların, haftalık grafikteyiz bu arada sürekli. Ortalamaların ne kadar altında kristal. Bakın burada da aynı hareket olmuş. Bakın burada da ortalamaların altına inmiş şu bölgede. Ortalamaların ne kadar altında? Hani bir hisse ucuz mudur, pahalı mıdır? Eğer ortalamalara bakacaksak ağırlıklı ortalamalara epey aşağılarda arkadaşlar yani. CVN herhalde bu artık ne ortalama kalmıştır ne bir şey kalmıştır durumunda gördüğünüz gibi haftalıkta. Buna bir günlükte de bakacağım, merak ettim. Arkadaşlar CVN'in CVN kafasına göre takılıyor. Ne yaptığı belli değil. Şuralardaki durumlarda şu an yani. Şu bölgelerdeki durumlarda. EMA Ribbon'a göre konuşuyorum. Hani sanki EMA Ribbon'un içine bir girerse, hani şey gibi düşünün bunu. Ichimoku bulutunun içine bir girer, bir kırarsa ne yapmış? Bakın şurada göstereyim günlükte. Alttan tepki başlayınca kırmış. Sonra burada test yapmış. Bir daha yukarı gitmiş. Görüyor musunuz? EMA Ribbon'a test yukarı. Gibi gibi arkadaşlar. Hani incelerseniz eğer merak ederseniz belki herkesin her indikatörden aldığı şey farklı oluyor. Mesaj, hissiyat farklı oluyor. Yardımcı olabilir gibi düşündüm. Ha, bu indikatörü bana bir aralar bir kripto ile ilgilenen arkadaşım söylemişti. Kriptoda bunun çok şey çalıştığını. Paseo. He, bak şimdi ilginç bir şey yakaladık arkadaşlar. Bakın Paseo'ya bakar mısınız hareketine? Bakın o banda girme hareketinde. Aynı hareketi bakın şurada yapmış. Bakın banda girmeye çalışıyor. Günlükte, haftalıkta bir bakayım. Bunu da merak ettim. Evet, o banttan hep red yiyor bir şekilde. Ama sanki oraya girecek gibi duruyor. Hadi Smart'a da bakalım. Smart diyor ki vaktim var. Ben daha diyor bu ortalamaları diyor aşağıya doğru bir şey yapacağım. Boğacağım. Oradan böyle fiyonklayacağım, yukarı gideceğim diyor. Bakın Smart da bunu net anlattı. Neresi gibi örnekleyelim hemen. Çünkü bakın şuradan farklı bir hareket olmuş. Şu bir önceki trendten farklı bir hareket. Burada bakın en alta değmiş. Trend başlamış şu an. Burada da bakın en alta değmiş, trend başlamış. Şurada. Bakın burada da en alta değmiş, trend başlamış. Görüyor musunuz? Ama şu an ben artık bu fiyongu aşağıya doğru daraltmak zorundayım diyor. Smart analizinde anlattım. Şeyde üyelik kısmında şey yaptım, yayınladım ama pivotlar daralıyor demiştim. Bakın burada da fiyonk daralıyor. Görüyor musunuz? Fiyonk daralacak. Nasıl bir hareket yapacak? Hadi gösterelim. Fiyonk daralmaktan kastımız neyi bir gösterelim. Heh. O fiyonk böyle aşağı doğru nasıl gelecek? Bakayım bir. Daha net gösterebilir miyiz? Şuradaki şekil gibi yani hemen hemen gelecek. Şöyle aşağıdan bir dönüş kepçelenecek. Şöyle daralacak yani. Daralmaktan kastım o, tekrar bir araya gelecekler altta bir yerlerde. Neyse uzatmayayım arkadaşlar. Şey yaparsınız, incelersiniz. Bu ilginç bir indikatör. Aynı anda birçok şey. Ha, şunu da söyleyelim. Ayarlara gir.
Buradan isterseniz bu verileri değiştirebilirsiniz. İlla 20, 25, 30 yapmak zorunda değilsiniz. Bunlar çünkü bizim kullandığımız şeyler değil farkındaysanız. Bu arada bakın basit hareketli ortalamayla yapıyor bu. Belki diğer EMA RİBBON yazdığınızda çıkanlar üstel hareketli ortalamayla yapabilir. Ben burada mesela işte atıyorum bunu 5, işte bunu 9, belki bunu 13, bunu 22 falan yaparak biraz bir deneyeceğim, bakacağım arkadaşlar. Bir şey yakalarsam buradan şey yapacağım, sizlerle paylaşacağım. Umarım faydalı olur. Bol